Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Florence. Bu oyunu yeni duymuştum arkadaşlar. Onun için hikayesini çok merak ettim. Ee, ChatGPT'den buldum işte bunu. ChatGPT önerdi bana. Neyse arkadaşlar, başlayalım o zaman. Ee, ben buradan başla diyeceğim.
İçin gayet keyifli olur.
Pardon <laughs> arkadaşlar, ses geldi oradan. Yetişkin hayatı. Yetişkin hayatı diyor. Florence yeoh yirmi beş yaşında. Florence yeoh yirmi beş yaşında. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Mouse'la oynanmıyor muymuş bu? Tamam. Tamam, bunu da geçtik galiba. Evet. A, sıfır dolar yazıyor bende. iki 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 sekiz, yok yanlış. seksen yediye seksen yedi sekiz sekiz yüz otuz yedi yüz otuz yedi. Gördüğünüz gibi tamamladık bunu da. Bulmacalı bir oyunmuş Florence. Evet, tamam. Kapattım telefonu yanlışlıkla. Merak etme, beni merak etme diyelim. Ee, sonra konuşuruz diyeyim. Evet, dinliyorum. Bilmek için bilmek için arkadaşlar bana gerek yok. Ya kolaymış zaten. Hmm.
Sushi yiyoruz galiba. Sushi. Sushi yedik, evet. Saat on iki oldu. Yine dişlerimizi fırçalayacağız. Yani diş fırçalamayla ilgili bu olay gibi sanki. Bunun çizgi romanlı gibi şey yapmışlar. Uyuyor. Hmm. Bu kadar mı? İkinci bölüm iki. Bölüm bir bitti. İki hatıralar bölümündeyiz şimdi. Haydi o zaman. Kaydediyor mu bu arada? Ya, hayır, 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 hayır. Hatıralara devam edelim neyse. Hmm, böyle şeyler olmuş. Hmm. Böyle şey. Burada e, şey, burada bir şey almaya çalışıyor galiba. Burada yere düşmüş, bir şey düşünüyor. Burada bir not çıkmış. Burada bir şey okuyor. Anladığım kadarıyla o. Florence ya yedi yaşına. yedi yaşına mı düştük biz şimdi? Anlamadım. Geçmişe gittik gibi sanki. Evet. Aa, yedi yaşındaki e, çocukluk resmini yapacağız. Hmm, şimdi bu nereye? Ya dur. Bunu nasıl yapacağız? Üç videosunu. Durun arkadaşlar. He, anladığım kadarıyla bak. Hı, pembeyle. Şuraya. Ay, yanlış yer. Şöyle. Hı. Evet. He bak. He. Tamam.
Ha, dur, yanlış tarafa koymuşuz. Öyle olacak. Buraya koymuş, tamam. Böyle bir şey yaptım. Neyse geçeyim ben böyle. Ya bunlar çocuk işleri sanki, evet. Resim yapabildiğimizi ölçüyorlar. Bak. Hı. Çocukluğumuza döndük sanki. Şunlar da şöyle yapsak. Bak buraya koydum bunu. Kalbi şöyle yapabiliriz. Hmm, şurada da. Bak çok güzel oldu. Bunu da geçtim. Anne öğretmen mi? Geçtim. Tamamdır. beş artı iki, beş artı on iki. Matematik. on iki mi? on bir artı on dokuz. O on beş olacak mesela. on üç. Yok on iki. on bir artı sekiz bence. on dokuz eder. on bir artı üç. on bir artı beş. on beş eder. dört. Ha, on bir artı dört, on beş. dört, on sekiz, sekiz, on dokuz. Matematikte de biraz kötüyüz resmen. <laughs> Yani anlamadım şu anlık. Bu ne? yedi yaş. Bu da Tom gibi bir şey mi? yedi yaşa geçmişiz. He tamam.
on sekiz, on dokuz, yirmi bir. Böyleymiş. Neyse, yirmi beş yaşa geçmişiz. Bunları yapmışız. Tamam. Bölüm üç. Müzik. Müzik bölümünden mi geçtik lan? Şarjım azaldı. Yanlış. Müziği takip ediyoruz. Bu müzik. Yani güzel bir oyun gibi diyebiliriz. İlk oyun bizi sardı gibi. Lan oyun çok güzel lan. Lan kız uçuyor resmen. Piyano orada şey man neydi bunun ismi? <laughs> Bandom Bandom miydi bunun ismi? Büyük piyanonun ismi neydi ya? Büyük şey e, kemanın ismi neydi ben de bilmiyorum. Ha tamam. Bölüm dört. Yetişkin hayvan, hatıralar dört, ikinci kısım. Kazaya geçtik galiba. İkinci kısma geçtik. Bölüm dört. Kaza. Lan bu ne ya? Bu ne? Kronometre mi? Başka bir şey mi?
Hayır. Hayır. Arkadaşlar durun, yanlış yaptık. Bu ne tamam. Dur. Ha, netleştirmeye mi çalışıyormuşuz? Ha dur. Aha. Netleştirdim. Evet, netleştirdim. Yes, netleştirdim.
Tam netleştireceğiz. Abu. Tak diye öğrendik. Hatta sonrasından geliyor galiba. Dur. Ben netleştirdim işte. Yani netleşmedi mi? Hı. Onu döndürmemiz lazım. Dönecek gibi. Dön hadi dön. Heh. Evet, yaptım gibi sanki. Evet, bu da tamamlandı. Hadi hayırlısı. Evet, bunu düzelteceğiz. Aa, bu. Aha. Yes, bunda kaza yapmış, evet. Kaza olayı demek ki bundan kaynaklı. Bundan bundan ibaret yani. Dönüştü anasını satayım. Nasıl düzelteceğiz?
Şunu düzeltirsek. Lan az kaldı. Yes. Evet, tam düzelttim. Bunu da düzelttim. Bunlar benim için önceden anlamadım. Ama sonradan anlamak güzel. Bunu mı düzelteceğim şimdi? Sonra böyle olmuş. Demek ki bu onu kurtarmış. Sonra beraber konuşmuşlar. Şurada şey var. Ve Chris sıfır dört dört yüz doksan bir yedi yüz on. Tamamdır. Hallettik. Bölüm beş. İlk randevular. Haydi bakalım. <laughs> Kaydedebiliyor muyuz? Hayır. Hadi bakalım ilk randevular. Kafe. Bu çıkmış. Sonra bu ikisi <laughs> beraber yine konuşmuşlar. Aa, parçalarını birleştireceğiz. Bu yapboz ama nasıl yapacağız? Önceki parçaları. Bu buralı. Bu şurası. Evet. Bu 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 burası. Şurası. Yüzde yüz bu burası. Evet. Bu şurası. Bu biraz kolay yani. Nasıl desem, bulmaca tarzı bir şey yani. Diğerlerinde zorlanırız gibi düşündüm de arkadaşlar. Yani öyle. İlkini çözdüm. Ne demiş? Hmm. Bir tane daha geldi. Yine tek atacağım yüzde yüz. Yes. Bu da buraya. Ogien Victoria Market'e geldiler. Markete gelmişler. Sonra beraber. Sonra burada böyle bir şey, bir şey marketten bir şeyler almışlar. Sonra he, birleştirme yine geliyor. Hadi bakayım hayırlısı. Bu burası. Şu yüzde yüz burası. Burası. Bu da en kolay yer. Burası. Bu da böyle bir şey diyor ha. He, tamam. Bunlar aralarında konuşuyorlar ama ben anlamıyorum. Kesin yüzde yüz sevgili bunlar. Bu dünyanın en kolayıydı. Flora, Florence'ymiş. Oyunun bu arada arkadaşlar adı Florence e, şeyde geçiyor. Florence'da mı geçiyor bilmiyorum da ne kadar da saçma. Bunlar aralarında konuşuyor. Tamamdır. Sonra Bir yere geliyor. Burası... Aa, şu Roma değil mi? Roma'ya geldi bunlar. Yemek şey yemişler. Şunun ismi neydi ya? Şerbet miydi neydi? Kadeh içmişler. Bu da yemek yemiş. Sonra burada bir şeyler yapmışlar sonra. Aha, burada yine bir mesaj. Yes, bu mesajları beğenirim ben çünkü yüzde yüz. Tamamdır. Ne diyeceğiz? Yes, bunu da tamamladık. Son bir tane kaldı. Ee, böyle bitmiş. Oo, aşk. Yani aşk nerelere kad- kaderisin ya. Aşk işte. Aşk tan anlamaz. Lizge'ye benzettim şunu ya resmen. Lizge. Bölüm altıya geçtik galiba. Üçüncü kısım. Hayaller bölümündeyiz. Hadi kısım üçe geçelim. Hayaller. Acaba neyin hayallesini diyorlar?